Dün gece ne yazık ki trajik diyebileceğim çok talihsiz bir olaya şahitlik ettim. Paris'in merkezinde, Paris birde Saint Roch Kilisesi'ni gören bir evde yaşıyorum. Gece saat bir sularında uykuyla uyanıklık arasında dışarıdan gelen ve yaklaşık yarım saattir devam eden çok şiddetli öksürük sesiyle balkona fırladım. Ne olup bittiğini merak ediyordum. Balkona çıktığım zaman sırtı bana dönük bir şekilde üstü başı perişan birisinin kilisenin merdivenlerinde oturduğunu gördüm. Kendisi için yapabileceğim bir şey olup olmadığını sormak için seslendim. Elini güç bela kulağına götürerek ambulans diyebildi sadece. Daha sonra o telaşla acil yardım hattını aradım. Telefonu açan şahsa evimin tam karşısında çok şiddetli bir şekilde bir şahsın öksürdüğünü ve bundan dolayı endişe ettiğimi ifade ettim. Kendisi neredeyse umursamaz diyebileceğim bir tavırda benim söylediklerimi tekrar etti. Evinizin karşısında birisi var ve çok şiddetli öksürüyor. Ben de evet diyerek karşılık verdim ve korona semptomlarından birisi olduğunu dile getirerek hem şahsım açısından endişelendiğimi hem de kamu sağlığı bağlamında risk teşkil ettiğini ifade ettim. Ve hepsinin ötesinde acil yardıma ihtiyacı olduğunu söyledim. Bana şu an benim nerede olduğumu sorunca balkonda olduğumu ve olan biteni buradan seyrettiğimi söyledim. Kendisi balkonda olduğumu duyunca neredeyse rahatlamış bir ses tonuyla balkondaysam endişe edecek bir şey olmadığını, hatta balkondan derhal içeri girmem gerektiğini ve rahat, huzurlu, güzel bir gece geçirmemi dileyerek telefonu kapattı. Ben de elimden gelen başka hiçbir şey olmadığı için mecburen odama döndüm. Bir süre sonra zaten öksürük sesleri de kesilmişti. Sabah kalktığımda kahve almak için mutfağa gittim. Mutfağın açık olan penceresinden dışarıdan seslerin geldiğini işittim. Dışarıya baktığımda bir ambulansın kapıları açık bir şekilde beklediğini, iki tane maskeli, tulumlu, eldivenli sağlık çalışanının kilisenin merdivenlerinden indiğini ve bir tanesinin de akşam öksüren adamın cesedi olabileceğini tahmin ettiğim bir şeyi folyoya sarılı bir şekilde aracın arkasına yüklediğini ve kapıları kapatmakla uğraştığını gördüm. Bunun üzerine telefonu almak için hemen odama koştum. Ancak balkona çıktığımda zaten çoktan ayrılmak üzere olduklarını gördüm ve aracın sadece harekete geçerkenki anını videoya kaydedebildim. Avukatlık mesleğimden ve burada aldığım master eğitiminden tamamen bağımsız, insani bir görev olarak akşam o telefonu tuşlamış olmam beni vicdanen bir nebze rahatlatmış olsa da yaşamını yitirdiğini tahmin ettiğim o insan nezdinde benzer mağduriyetleri yaşayan, yaşamış ve yaşayacak olan insanların sesi olabilmeyi kendime bir vazife olarak gördüm ve gerek yazılı gerek görsel olarak sosyal medyada sesimi duyurmak istedim.